Herkese selamlar arkadaşlar. Yine Paramın Taksi'deyiz. En son busları satmıştık. 50 küsüren paramız vardı. Kalan şeyle beraber bir tane Raptor'umuz var. Onu da bankaya koydum. Şimdi tekrar üstüme 40 M aldım. Ve arkadaşa şöyle vereceğim. Şöyle tekrar 40 M'ini veriyorum. Aynen. Şöyle saati göstereyim. Saat 12.30 civarı. 1.30 civarı saat. Oyun saatiyle 12.30. Yarın 1.30'da artık taksimiz bitecek. İnşallah 79 oluruz. Logos da kovalıyorum. Arkadaşlar sağ olsun, bir arkadaş vardı. Ona da çıkmış partiden arkadaş. Bize durat vermişti. O da izliyorsa ona da çok selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Böyle devam edeceğim. Yine 10 saat, 12 saat, 13 saat o civarlarda yine bir video açacağım. Yine şeylere bakacağız. Droplara bakacağız. 8 tane MS var üzerimizde. İnşallah burası dolmaz. Hemen saatimize bakalım arkadaşlar. 17-17,5 saat civarı olmuş. Güzel. Yani Raptor atmamış. Böyle işe yaramaz high class, çöp high class'lar atmış ama 4 tane bus atmış. 2 tane MS. MS'yi de az atmış. Yapacak bir şey yok. İnşallah kalan artık 7 saat mi kaldı? Öyle bir şey kaldı. O sürede inşallah atar. 300 tane daha pot var bankada. Yani 800 tane pot. Coin de normal. 10-11 M coin geliyordu zaten. Şimdilik 4 pusumuz var. Devam. Evet, paramın maceramızı bitiriyoruz. 79 olamadık ama yeni görevler açılmıştır. Bakacağım şimdi. 79 olmaya çalışacağım. Şöyle 6 tane busumuz, 2 tane MS'miz var. 2 tane high class çöpümüz var. Yine 1250 tane mana potumuz var. Onun hepsini üstüme alamıyorum. Şöyle hesap yapacak olursak 6 tane buz 13.800 yapıyor. 11.200 ile beraber 25'en para yapıyor. Zaten potlarda 8.750 gibi yapıyor. Yani toplam 34M civarı bir şey yapıyor. Bunu en sonda zaten hesaplayacağım. Ya da buraya da yazabilirim, bilmiyorum. Şimdi muhtemelen JR'ye geçeceğim. Buradan ilk JR'mize gireceğiz. Tamam. Hesabımızdaki ilk JR'mize de şöyle girdik. Yani bu partiyle çok zor kazanırız gibi geliyor ama evet, Deva bu partiyle çok zor ya. Şu Warrior bile bizi muhtemelen alabilir.
Neyse bakalım. Şöyle Ardream çarıma girdim ve yani iki tane deru kestim şurada. Geldim. Şöyle göstereyim. İlk busumuzu aldık. Çok güzel. Saati de göstereyim. Güzel başladık. JR'den de bu arada bir tane Black Gem aldık çıktık. İlk JR'mizi kaybettik haliyle. Bu arkadaş geldi ama bilmiyorum slotta mı yeni mi geldi. Şu an JR'den gelenler var çünkü. Bakalım başka slot da bakabiliriz. Şöyle de geçebiliriz. Devam. Trollü boş buldum. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakikadır kasıyorum. Hiçbir şey atmadı. Yani devam edeceğim. Saati şöyle göstereyim. Devam. Evet, trollde biraz kastım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Yani şöyle droplar bunlar. Şimdi arkadaşım bu slottaydı. Geceden beri buradaymış. Yatacakmış. Ben geçtim. Bir tane BP gelip slotu almaya çalışıyor ikide bir. Ya haliyle kesemiyoruz BP'yi. İtem de yok çarda. Zaten BP. Yani çok kesmek mümkün değil BP'yi. Bakalım yani slotu böyle çok isterse şey yaparsa bırakacağım. Çünkü slot kavgasından hiçbir şey kasamıyoruz bütün gün. Yani öyle olmasını istemiyorum. Bakalım duruma göre slot değiştirebilirim. Evet, deru işimi bıraktım. Gerçekten 10 dakikada beni yani bir günlük yorulduğum kadar yordu. Hiç ne geleni bitti ne gideni. Yani BP gitti, bir tane asas geldi, asas gitti. Şimdi de bir tane okçu geldi. Okçu da full pus, 9 IC'li bir okçu yani. Hiçbir şey yapamıyorum. Zaten yanında DB'si de var. DB'sini de çağırdı. Bıraktık yani slotu. Yapacak bir şey yok. Karşı ırk sonuçta geldi aldı slotu. Ona da diyecek bir şey yok yani adama. Yeterli gücümüz olmadığından dolayı. Yani şimdi ne yaparım bilmiyorum. Başka bir slot bakacağım. Artık bir şeyler yapacağız. <laughs> Devam. Tekrar Asas'a girdim. Bu okçuyla olacak iş değil yani. Hani mecbur Asas'la böyle kasmaya çalışacağız. Bu arkadaş da biz kastığımızda CR'den sonra gelip direkt slota oturan arkadaş. Ya bu da kase atıyor. Buna kase atmamızın çok bir şeyi yok yani. Kötü durumu yok yani. Şöyle saati göstereyim. Bakalım devam. Şöyle saati göstereyim arkadaşlar. Yani köpekte KS'leştik. Hatta iki busta aldık. Yani güzel drop geçti ama ya şöyle göstereyim. Bir iki kere ölmüşümdür zaten. Neredeyiz? Şöyle biraz daha çıkayım.
Ben niye göremedim şu an? Aynen şuradayız. Polemik diye bir asas bilmiyorum artık. Adamın arkadaşı herhalde geldi. Slota oturdu. Adam full zaten. Yani Spike bile damage atmıyor. SC basmış falan. Yapacak bir şey yok. Böyle kasamayacağız bugün yani. Öyle gözüküyor. Ben de aşırı derecede yoruldum, sıkıldım. Çıkacağım yani. Ardream Char'dan da çıkacağım. Biraz ara vereceğim. Şunu da şöyle göstereyim. Saati de göstereyim. Gittim yine rahatsız ettim. Yani bir tane kestim, bu saldım. Şöyle neredeler? Aynen. Sonra geldiler. Sonra ben de bıraktım yani öleyim diye, şu gitmesin şunu göstereyim diye bıraktım. Güzel. Yani bu arkadaşı gördüğümü her gördüğümde rahatsız edeceğim ya. İnşallah bir gün yani elimize bir fırsat geçer. Bir şeyler yaparız yani. Şu an bir şey yok yani, sıfırdan serisindeyiz. Hiçbir itemimiz yok. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle göstereyim. Bu sefer bırakıyorum. Artık ara vereceğim. Busumuzu da aldık adamdan. En azından öyle bir şey yapmış olduk yani. Devam. Evet, günün ilk JR'sine şu an giriyoruz. Şöyle mage var mı? Mage, mage, mage. Tamam, mage CV atmışlar. Ona da attık. Başka var mı? Parti şu an güzel gibi. Yani magemiz var. Gayet güzel itemli. Priest de öyle. Bir tane asas var mı? Asas da var. Tamam, sıkıntı yok gibi şu an. Bu arada en son ara vermiştim. Biraz uzun bir ara verdim. Öyle yani. Şimdi devam ediyoruz. Tamam. Şimdi JR'deyiz. Muhtemelen kazandık. Bekliyoruz ama yani bir muhabbet dönüyor. Sabah sabah yani çok böyle sinir bozucu bir muhabbet. Ben buradan hiç neredeyse hiç karışmadığım halde biraz böyle bir beni bile gerdi yani burada. Muhabbet şu. Şu adamın yani fabrik giymesi, silahının olmaması, kalkanlı falan gelmesi, cart curt. Bu arkadaş çok itemli mesela. Bu arkadaş normal vesaire vesaire. İtemli arkadaş diyor adam çıplak gelmiş, bunun neyini oynatayım ben tek yemezse falan filan. Tamam, doğru. Yani bir şey yok. Bundan sonra ben dedim hani adam fabrik giyiyor. İtem bu zaten. Olabilecek itemi bu. BP ise daha ne olsun, adam üstünde fabrik var işte. Valkyrie'si yok sadece yani. Her neyse AP silahım falan filan derken şuradan bir dalga geçmeye mi başladılar adamla? Adamı böyle bir köşeye sıkıştırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Adamın ne olduğu çok önemli değil yani. Nasıl bir karakterin olduğu da çok önemli. Benim rahatsız olduğum şey, abi bu kadar da üstüne gitmezsin yani. Tamam, itemi yok adamın. JR'ye girerken öyle bir seçenek var mı? İtemin yok, sen giremezsin diye bir şey diyor mu? Demiyor. Nasıl burada itemsiz adam varsa bak karşıda da itemsiz adam var. Adamlar inemiyor bile. Demek ki itemsiz adamlar da buraya girebiliyor yani. Yani şunu yapmanı çok ilginç yani. Ya tamam biraz yaparsın hani sinirlenirsin şey yaparsın da abi bu ne? Şuraya baksana ya.
Yani böyle bir muhabbet mi var yani? Sabahtan beri baksana şuraya. Yani şurada ben bir katıldım dedim, fabrik var adamın üstünde falan. Hani adam BP. Ondan sonra şurada nerede? Şurada bir yerde bir şey daha yazdım. Ha, biri dedi ki amaç ne kardeş hani falan filan. Artı bir yazdım. Bedava muhabbet yani. Yok, adamlar hiç bizi görmedi bile. Buradan hala devam ediyorlar. Hala. Şuraya bak. Belki hala yazışıyorlardır. Ha, hala yazışıyorlar yani. Şuraya bak. Ya bu kadar gerek var mı abi? Diyecek bir şey yok. Ben çok ya sabah sabah gerildim yani. O yüzden paylaşmak istedim. Yani bu JR'ye arkadaşlar itemsiz arkadaşlar da giriyor. Yani 75 level adam da giriyor buraya. 76 level adam da giriyor. Yani Yellow Gem, yani bu Knight'ta Yellow Gem'i kim şey yapacak? Kazanacak. 75 level, 76 level adam kazanacak yani. E o zaman bunlar da girecek abi. Yani bu kadar abartmanın bir anlamı yok. Bilmiyorum. Sabah sabah hiç gerek yoktu böyle şeylere. Neyse, JR'yi kazandık muhtemelen. Evet, Red Gem'imizi aldık. İlk kazandığımız JR bu. Şimdi Deru 3 slotuna geldim. Şöyle saati göstereyim. Yani JR'den sonra geldim. Sonra bu arkadaş geldi. RPR falan dedi ama yani bir 3-4 dakika olmuştu açıkçası. O yüzden çok sanmıyorum RPR olduğunu. Bu da JR'den sonra geldi. İşte slot bakıyor. Neyse, bir süre buradayız. Ne kadar olur bilmiyorum. Duruma göre artık bir şeyler yapacağız. Şöyle ilk busumuzu aldık. Yani şu an güzel. Hiçbir sıkıntı yok. İnşallah böyle devam eder. Yani arkadaşı gönderirsek eğer ya biraz deru kasmayı istiyorum. Dün de hiç kasamadık zaten. Devam. Hemen saatimize bakalım. Yaklaşık 2 saat oldu. Deru 3'teyim. Şöyle bu busu da göstereyim. 4 tane busumuz var. Yan bus hiç alamadık. Yan bus da muhtemelen arkadaşa gitti. Ya bus almamız yeterli. Yan buslar da ona gitsin. Sıkıntı yok. Şöyle söyleyeyim. Çok fazla darlama var. Aşırı darlama var. Yani yine bu Ramazan'da herhalde böyle devam edecek. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi bu slota da başlayacağım. Saatimize bakalım tekrar. Evet, yine KS geldi. Saati göstereyim. Yani 10 tane bile deru kesemedim, öyle söyleyeyim. Direkt arkadaş çıktı. Bu arkadaş geldi. Yani diyecek bir şey yok. Başka slot bakacağız artık. Devam. Evet, şöyle saatime şimdi bakacağım.
Şöyle saatime bakayım. Bir saat olmuş. Yeni geldim bu slota. Deru 1'de KS'leştikten sonra, yani orayı bıraktıktan sonra Asas'a girdim. Burada benden slota alan arkadaşı darladım. Darladım, en son Havunga'ya geçti. İlerideki Havunga'ya. Ben de buraya geldim. Saat şu an oyun saatiyle 10.30. Ne kadar dayanırız bilmiyorum. Ama biraz dayansak iyi olur yani. Biraz kassak fena olmaz. Yani 4-5 busta alabilsem Ardayam'dan bırakacağım zaten. Başka bir şeyler yapacağım. Şöyle ilk busumuzu aldık. Şöyle de göstereyim. Dediğim gibi hep göstermeyeceğim. Arada böyle aklıma geldikçe falan gösteririm. Çok bir süre olmadı. Şöyle bir bus daha aldık. Bundan sonraki busları yani göstermeyeceğim. Şöyle saati de göstereyim. Yani burada kastığımı görseniz yeterli diye düşünüyorum. Çünkü çok kalabalık oluyor. Yani pasobus, pasobus, pasobus. Bunu da açıklıyorum çünkü videonun daha güvenilir olması açısından açıklıyorum. Hani ama şimdi videoya bakıyorum, bütün video bus, bus geldi, bus gitti, bus geldi, bus gitti. O yüzden artık öyle yapmayacağım. Bunu da buradan söyleyeyim. Tekrar tekrar söylüyorum. Farkındayım. Devam. Hemen saatimize bakalım. Muhtemelen bir saat civarı falan olmuştur. Bütün busları üstüme aldım. Paramunda kastığımız busları da dün okçuyla işte asasla kastığımız busları da hepsini üstüme aldım. Bu kadar busumuz var. Şimdi bırakacağım farmı çünkü çok kalabalık. Yani çok yanlış bir zamanda bu seriyi başlatmışız, onu anladım. Hem pandemi var hem Ramazan. Yani herkes evde ve yok yani. Farm falan atamıyoruz. Yapacak bir şey yok. İyi farm attık gene de. Yani gene de 16 buz. Yani 6 buz çıkarsak paramından 10 buz. 10 buz 10 buztur yani. Yapacak bir şey yok. Gene bir 25 M kastık. Şimdi bir Maradona geçeceğim. Upgrade yapacağım. Upgrade için itemleri şimdi hazırladım. Şöyle artı 3 yaptım. Bunları yakmalık olarak kullanacağım. Bunları da tabi Raptor artı 3'e yanmazsa. Şöyle bir basayım. Tamam, artı 3 geçti. Yani şu da artı 8'e geçerse Raptor artı 6 basmış kadar olacağız herhalde.
Şöyle. Yok. Olsun, gene 3 tane artı 6 çıkardık. Tanesi 5M olsa 15M. Yani verdiğimiz paradan yine çok aldık. Şimdi bu çardaki MS'lere gireceğim. Hem XP'mizi çoğaltmak için bütün mobları keseceğim. Hem de çıkan droplara bir bakalım, hesabımızı yapalım. MS'lere de girdik. Şöyle 2 black gem'i kıracağım şimdi. Yani bus alsak yeterdi aslında. <laughs> Ya arkadaş bus at ya, bus. Yani drop istemiyoruz, bir şey istemiyoruz ya. Ha bu ne yani? Şunları NPC'ye satacağım kırmak yerine. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor bize kırınca. Şöyle satalım gitsin. Zaten bunlara para verilmez. Güzel. Şunlara da artı basıp satacağım. Şimdilik 300k sayacağım bunları. Daha sonra satacağım. Şöyle hesaba geçelim. 3 tane artı 6 VB basmıştık. 3 tane de old takı çıktı şöyle. Bir tane Weight Hammer çıktı. Bunların 4'ünü de 1.5M'den sayacağım. 6M tanesi artı 6 VB'lerin. Red Gem'lerin de 2700 yani 5400 yapıyor. 13 tane boost'ta 30M falan bir para yapıyor. Salamander Staff'larda 300K 1200 yapıyor. 18.5'da üstümüzde var. Toplam 78, 75, 78M civarı bir şey yapıyor. Eksi 40M taksi paramız var. Yani 35M yine kastık diyebiliriz. Yani çok iyi kasamıyoruz. Çünkü ardream da çok kalabalık. CZ de çok kalabalık. Yani çarlar ezik, bir şey yapamıyoruz. Ben yine uğraşıyorum. Yani saatlerce slot aradığım oluyor. Yani böyle uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Hem Ramazan hem pandemi. Yani yanlış bir zamanda seriye başladık, öyle söyleyeyim. Ama uğraşıyoruz. Kasacağız inşallah. Şöyle 9 günde DC piremiz kaldı. DC pireye kasmaya da başlayalım. Yani kenara para atacağım onun içinde. DC pire içinde. Bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.